Çalıp ve okuyan Mezirme'de Şah Hüseyin dedemin oğlu Celal dedem. Dedem, babam üç yaşındayken Çerme, şimdiki ismi Bereketli olan köye dedemi talipler oraya getirmişler. Babam üç yaşındaymış. Benim doğumum Çermeye köyü. Ben şimdi bu bantı Hacı Bektaş Veli Kültür Vakfı'nda cem evinde dolduruyorum. Burası cem yaptığımız mekan. Hacı Bektaş Veli Kültür Vakfı burası. Ben de Celal Dede olarak dinleyen canların hepsine saygı ve sevgi, sevgilerimi sunuyorum. Hep dinleyenlerin herkesin Hızır yoldaşı olsun. Hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Gönül arz eyledi kendi hanamda, oy oy oy. Gönül arz eyledi kendi hanamda, oy oy. Gönül kalk gidelim Hüseyin'e doğru, lemin derdo, lemin derdo. Hüseyin'e gitmeye niyet eyledim. Oy oy. Gönül kalk gidelim Hüseyin'e doğru, lemin derdo, lemin derdo.